Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda bir Solana projesinden, Solana ağındaki bir projeden bahsedeceğiz. İsmi Sunny Aggregator diye geçiyor. Solana'nın destek verdiği bir proje. Tweetledi, retweet yaptı daha doğrusu. Ve ayrıyetten bildiğiniz gibi Solana ağı gün geçtikçe büyüyor ve bununla birlikte çeşitli problemler gelmeye başlıyor arkasından. Ve bu problemlere çözüm üretebilen projeler değer kazanabiliyor. Bunun örneklerini işte BSC ağında, Ethereum ağında vesaire gördük. Bir yerde bir sorun varsa o soruna çözüm üretebilen projeler genelde değer kazandı. Sunny Aggregator'da bir DeFi Yield Aggregator olarak geçiyor. Yani bir DeFi kazanç toplayıcısı. Bunun BSC'deki örnekleri nelerdi? İlk önce onlara bir bakalım. İşte AutoFarm, Pancake Bunny, Beefy Finance gibi işte çeşitli farming platformlarını tek çatı altında toplamaya çalışıp kullanıcı deneyimini iyileştirmeye çalışıp işte kolaylık sağlayan projeler oluyor Yield Aggregator'lar. Peki Sunny Aggregator ne zaman çıkıyor token'ı? Nasıl katılabiliriz? Nasıl satın alabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Ve işte tweet'i de göstereyim hatta. Solana Saber Sunny'nin partneri. Saber'da oluşturacağınız LP'lerle farming yaparak Sunny'nin token'ını kazanacaksınız. Neyse oraya geleceğiz zaten. İşte Saber bir tweet paylaştı. Nasıl duyurdu farming'i. Solana da bunu retweetledi. 27 Ağustos'ta oldu bu. Gördüğünüz gibi aşağıda bir USDT, USDC LP'si oluşturmanız gerekiyor Saber üstünden. Ve bu LP'lerle de farming'e başlayabiliyorsunuz. Tabii bunun avantajı ne? Bir USDT, USDC LP'si olduğu için bir kazanç kaybı söz konusu olmayacak. Risksiz olmasının sebeplerinden biri bu. Ve ayrıyetten Solana ağında zaten bildiğiniz gibi fee'ler çok uygun. Bu yüzden bahsetmek istedik ve bir Solana'nın desteklediğini de görünce özellikle ilgimi çekti. Şimdi neye ihtiyacınız var? Tabii ki de Solana ağına uyumlu bir cüzdana ihtiyacınız var. Ben Sollet Wallet kullanıyorum. Sollet Wallet'ı şu şekilde indireceksiniz. İşte sollet.io sitesine giderek Create New Wallet diyeceksiniz. Ardından işte MetaMask kullananların bildiği üzere çeşitli şifre kelimeler veriyor. Bu kelimeleri bir yere kaydedeceksiniz. Güvenli bir yere kaydedeceksiniz. Kaybetmemeniz gerekiyor. Ardından cüzdanınızı oluşturacaksınız. Ve eklentisini de Chrome'unuza ekleyebilirsiniz. Sonrasında dediğim gibi USDT ve USDC'ye ihtiyacımız olacak. Onu Sunny projesinin Medium makalelerine baktıktan sonra anlatacağım.
İşte diyor ki Sunny en hızlı büyüyen blok zincir ekosistemlerinden biri olan Solana tarafından desteklenen şekillendirilebilir DeFi getiri toplayıcısıdır. İşte Solana'nın büyüme hızından bahsetmiş. Birçok DeFi projesi likiditeyi yeniden başlatmak için bir mekanizma olarak token tabanlı verim çiftliği teşviklerini sağlar. Farming'den, LP Farming'den bahsediyor. Çok sayıda yeni Solana DeFi projesinin başlatılmasıyla kullanıcıların farklı arayüzler üzerinden verim çiftçilik pozisyonlarını yönetmeleri giderek daha zor hale geldi diyor. Yani buna bir çözüm üretiyoruz diyor kısacası. Burada bu makaleyi detaylıca inceleyebilirsiniz. Şeye bırakacağım. Açıklamalar kısmına unutmazsak umarım bırakacağım. Burada da işte 28 Ağustos'ta token'ın satışıyla ilgili bir duyuru yaptılar. İşte 28 Ağustos'ta 23 24 UTC'de yaklaşık hemen hemen şu an video çektiğim saate göre bir gün önce başladı. Sunny ödülleri, farming'den sağlayacağınız ödüller ilk 15 gün boyunca toplam arzın %3,75'i kadar olacak. Ondan sonra takip eden 45 gün boyunca toplam arzın %4,5'i dağıtılacak. Yani ilk 15 gün kazancınız daha fazla. Burada işte tokenomic'ten bahsetmiş. Toplam arz tamamen seyreltilmiş arz işte 19 milyar 884 milyon 700 bin adet olacakmış. Ve işte bir şeyin güneşin kütlesine eşit olduğunu söylüyor. Böyle bir nüans vermişler, yapmışlar. Burada işte Sunny'nin Solana ağındaki kontrat adresini görebilirsiniz. Evet, kısaca böyleydi. Peki ben işte karar verdim. Farming yapmaya başlamak istiyorum. Ne yapmam gerek? Dediğim gibi ilk önce bir Sollet Wallet oluşturdunuz. Eklentisini eklediniz. Şu şekilde olması gerekiyor Chrome'da. Ardından Binance hesabınızdan, borsa hesabınızdan Solana göndermeniz gerek veya herhangi bir farklı bir borsadan Solana ağı üstünden Solana göndermeniz gerek. Nasıl BSC'de işte yakıt olarak BNB, Ethereum ağında Ethereum kullanıyorsak burada da Solana ağı kullanıyoruz. Ancak fee'ler çok düşük, yani yüksek değil fee'ler. O yüzden şey yapmanıza gerek yok. Fazla miktarda göndermenize gerek yok. Lakin işte USDT, USDC alacağınız için yatırım yapmak isterseniz eğer alacağınız miktar kadar Solana gönderirsiniz. Ardından Raydium'un sitesine gelip swap kısmına geçeceğiz. İşte wallet'ımızı bağlayacağız. Wallet'ı bağladıktan sonra işte ne kadar Solana çevirmek istiyorsam USDC'ye buradan çevirme işlemini yapacağım.
Diyelim ki işte ben 1000 dolarlık bir farming yapmak istiyorum. 1000 dolar yatırmak istiyorum. 1000 USDC alacağım buradan. 1000 USDC'yi çevirdikten sonra bu siteyle işim kalmayacak. 1000 USD'mi alacağım. Önceki videoda anlatmıştık. LP oluşturmak için işte %51'inden %50 de diğer birimden olması gerekiyor. Dolar karşılığı olarak. Peki 1000 USDC'mizi aldık. İşte Saber'dan swap kısmından bu 1000 USDC'nin 500'ünü USDT'ye çevireceğiz. Ardından Pools kısmına gelip işte USDT, USDC LP'si oluşturmamız gerekecek. Ne oldu? 500 USDT, 500 de USDC'miz oldu. Deposit diyeceğiz. Deposit kısmından işte 500 USDC'yi seçip 500 USDT ile bunu LP'sini oluşturacağız. Ardından aldığımız LP'lerle Sunny Aggregator'ın sitesine gelip burada gördüğünüz gibi bu LP'lerle istediğimiz miktarda farming'e şey sağlayacağız, LP'lerimizi yatıracağız. Ve burada kazanacağınız reward'ları, ödülleri görebileceksiniz. Bunlar zaten anlık olarak yükselecek. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Solana ağındaki incelememizi istediğiniz farklı bir proje varsa eğer mutlaka bize belirtin. Gün geçtikçe proje sayısı artıyor Solana ağındaki ve kıymetli projeler çıkmaya başladı. Çıktı ve çıkmaya başladı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.